Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kânen nâsu ümmeten vâhideten febe'asallahu nebiyyîne mübeşşirîne ve münzirîn ve enzele ma'ahumul kitâbe bil hakkı liyahkume beynen nâsi fîmâ ihtelefû fîh İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm. Ve bellagana rasûluhul kerim. Cemaat-i Müslümin, İhvan-ı Din, Allah'ımız Celle Celaluhu Müslüman olmamız hasebiyle dünyanın eziyetlerine Rabbimizin imtihanlarının gereği olarak katlanıyoruz. Allah'ımız dünyada çekmiş olduğumuz sıkıntıları sırf kendisinin rızasını kazanmak için çekilen bu sıkıntıları ahirette çekilecek sıkıntılara kefaret eylesin inşallah. Kıymetli müminler, en son işlemiş olduğumuz dersimizde Cenab-ı Mevla Hazretleri Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a Sel beni İsrail'e kem ateynahum min ayetin beyine. O İsrailoğullarına, Yahudilere sor, hakkı, hakikati açıklayacak nice ayetler onlara geldi, kaç tane ayet onlara geldi. Her kim ve men yubeddil ni'metallahi min ba'di ma ca'ethu, her kime başta Allah'ın kitabı, peygamberi gibi nimetler geldikten sonra bunlarla yetinmeyip bunların daha aşağısıyla bu nimetleri değiştirirse, değiştirmek isterse fe innallâhe şedîdül ikab, şüphesiz ki Allah o zaman Azabı şiddetli olandır. En son okumuş olduğumuz ayeti kerimelerde züyyine linnâs lillezîne keferû, inkar edenlere el hayatü'd dünya, dünya hayatı süslü kılındı. Bütün çabalarını, gayretlerini sarf ettikleri dünya kendilerinden sonrasına tabiri caizse kalmayacakmış gibi bütün çabalarını sarf gayretlerini dünya için sarf ettiler. Ve yesharûne minellezîne âmenû, ve iman edenlerle de alay ettiler. Kendilerinin maddi varlıkta olduğunu iddia edip, zannedip veya surete olan bu zenginliğe aldanarak kendilerinden güya aşağı olarak hissetmiş oldukları, zannetmiş oldukları iman edenlerle alay ettiler. Ancak hakkın, hakikatin ortaya çıkacağı o kıyamet gününde, mahşerde وَالَّذ۪ينَ اتَّقَوْا فَوْقَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, Allah'tan sakınan kullar, onlar kıyamet gününde onlardan ve dolayısıyla bütün insanlardan üstün olacaklardır. Bu dünyanın üstte olma ölçüleri ölçü değil kıymetli müminler. Yani zenginse zenginliklerinin fayda vermeyeceği, malın mülkün çokluğunun fayda vermeyeceği, belki evladın, çocukların fayda vermeyeceği bir gün herkesi bekliyor. Onun için Cenab-ı Mevla Hazretleri Vallahu yerzuku men yeşâ'u bi gayri hisab. Allah dilediğini hesapsız rızıklandırır. Bu dünya hayatı için de böyle demiştik. Ahiret hayatı için de böyle. Bu dünya hayatı için de inansın, inanmasın Rahman sıfatının tecellisi var. Allah dünyada herkese rızkını Vallahu ulaike lehum nasibun mimma kesebu, kazandıkları oranda ve leyse lil insani illa ma sa'a, insan için ancak çalıştığının karşılığı vardır. Cenab-ı Mevla Hazretleri böyle buyurur. O zaman dünyada herkes çalıştığının karşılığını mutlaka alacak. Adetullah böyle. Ancak ahirette Rahim sıfatının tecellisi, Cenab-ı Mevla Hazretleri müminlere sadece ahirette sadece onları rızıklandıracak.
Peki nasıl olur? Ayet-i kerime. Vallahu yerzuku men yeşâ'u bi gayri hisab. Allah istediğini hesapsız olarak, sınırsız olarak ne yapar? Rızıklandırabilir. Bugünkü ayeti kerimelerimiz uzunca da bir ayeti kerime. Kânen nâsu ümmeten vahideten. Şimdi yukarıda da geçti ayeti kerimede. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı en çok uğraştıran ehli kitaptan Yahudiler olmuş kıymetli. Onun için yukarıda Cenab-ı Mevla Hazretleri bizzatihi Peygamber Efendimiz'e sor onlara bakalım diyerek tabiri caizse bir meydan okuma. Allah'ımız öncelikle insan oğlunun, atalısının, atalarının, hatta Yahudilerin belki özelde peygamberlerinin onlara vermiş olduğu ayrıcalığı bizlere anlatıyor. Kânen nâsu ümmeten vahideten. İnsanların hepsi tek bir ümmetti. Ümmetten maksat aynı görüşü benimseyen, aynı ilaha inanan demek. Adem Aleyhisselam'a bakıyoruz. İslam fıtratı üzere yaratılmış. Adem Aleyhisselam'dan Nuh Aleyhisselam'a kadar deniliyor kıymetli müminler. İşte yaklaşık 9-10 tane geçen peygamberden bahsediliyor. Bunların her biri Allah'ın kendilerini yaratmış olduğu fıtratı muhafaza etmiştir. Veya işte Yahudiler için söyleniyor, İsrailoğulları için. Musa Aleyhisselam zamanında birliği, tevhidi sağlamışlar. Ancak Nuh Aleyhisselam'la beraber baş kaldırmalar veya Musa Aleyhisselam aralarından ayrıldıktan sonra Yahudiler tarafından içinde bulunmuş oldukları Allah'ın dininin kıymetini bilememe gibi bazı hususlar baş göstermiş. Onun için Cenab-ı Mevla Hazretleri, hatta buna belki üçüncüyü de ekleyebiliriz. İnsanoğlu, Hazreti Peygamber Aleyhisselam öyle buyuruyor. Küllü mevludin yuledu ala fıtratil İslam. Herkes İslam fıtratı üzere doğar. Peki İslam fıtratı üzere doğan bir çocuk ne zaman kendisini belki bu manada bozmaya başlar, ne zaman bu fıtratı bozmaya başlar? Topluma karıştığı vakitte. Buluğ çağından sonra eğer hakkı hakikati öğrenmeye yanaşmaz ise, annesi babası onu İslam'a yönlendirmez ise o zaman ahlaken bir bozulma baş gösterir. İşte öyle veya böyle Allah'ımız insanları İslam fıtratı üzerine yarattığını söylüyor.
Kânen nâsu ümmeten vahideten. Gerek Adem Aleyhisselam'ın ilk zamanlarında, insanlığın ilk zamanlarında, gerek Yahudilerin Musa peygamberi tanımalarının ilk zamanlarında, gerekse her insanın buluğ çağına erene kadar geçirmiş olduğu o hayatının, ömürlerinin ilk zamanlarında olduğu üzere tek bir fıtratta din üzere, tevhid üzere Cenab-ı Mevla Hazretleri kendilerini yaratıyor. Ancak Adem Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam'dan sonra Adem Aleyhisselam'ın ümmeti, Yahudiler peygamberlerinden sonra, işte insanoğlu da buluğ çağından sonra bir takım hatalar, dinlerinden uzaklaşmalar baş gösterince فَبَعَثَ اللّٰهُ النَّبِيِّينَ, Allah onlara peygamberler gönderdi. Kendi yollarını hatırlatan, tevhid dinini onlara anlatan, mübeşşirine, doğru yolda oldukları müddetçe onları cennette müjdeleyen, Allah'ın rızasıyla müjdeleyen ve münzirin, doğru yoldan ayrıldıkları vakitte veya ayrılmış oldukları doğru yola girmedikleri, giremedikleri vakitte kendilerini cehennem azabıyla uyaran, Allah'ın gazabıyla uyaran bir takım peygamberleri Allah onlara gönderdi. Ve enzele me'ahumul kitabe bil hakki, o peygamberlerle beraber gerçeği anlatan, hakkı, hakikati haykıran kitapları da gönderdi ki liyahkume beynen nasi fî mehtelefû fîh, insanların içlerinde bulunmuş oldukları bir takım ihtilaflara hüküm verilmiş olsun. Onunla hüküm versinler. İnsanoğlu ihtilafa düşer kıymetli müminler. Mezhepler de zaten dini mezhepler de işte biliyorsunuz fıkhi mezhepler 4 tane. Hepsi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın amelinden yola çıkarak aralarında, gönüllerinde olan bir takım müşkilatı halletmek için gelmiştir. Mezhepler böyle doğmuş. İtikadi mezhepler de böyle. Ancak hak mezheplerin ortak özelliği gerçeği aranma ile ortaya çıkmışlar. Yani acaba gerçekten bu husustaki doğru ne olabilir? Bu vesileyle yola çıkmışlar. İşte Cenab-ı Mevla Hazretleri bu şekilde yola çıkanları hakkı hakikati bilsinler, aralarında hükmetsinler diye peygamberler ve onlarla beraber de bir takım kitaplar indirdi.
Ancak hak bir kitap, Kur'an-ı Kerim gibi veya işte Yahudilere, İsrailoğullarına indirilen Tevrat gibi, İsa peygambere indirilen İncil gibi ve mehtelefe fihi, bunlar vesilesiyle bir takım insanlar illellezine ütûhü min ba'di ma caethumul beyinat, kendilerine apaçık ayetler geldikten sonra bagyen beynehum, aralarında kıskançlık sebebiyle ihtilafa düşenler de olur. Hatırlayacaksınız, Bakara suresinin ilk başlarında söylemiştik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ellezine ötül kitap, kendilerine kitap verilenler yarifunehu kema yarifune ebnaehum, o peygamberi kendileri kendi çocuklarını bildiklerinden daha iyi bilirler. Biliyorlar peygamberimiz, ancak bir haset, bir kıskançlık. Peygamber tamam inecek dedik, biz böyle hala itikad ediyoruz. Ancak bu peygamber bizden olacak. Bizden olması gerekti. Allah bula bula peygamber diye seni mi buldu? Aralarında kıskançlık sebebiyle. Veya Adem Aleyhisselam'da dedik işte fıtrat. Habil ile Kabil olayına bakıyoruz. Babam seni daha fazla seviyor. Allah seni daha fazla seviyor. Senin kurbanını kabul etti. Benim kurbanımı kabul etmedi. Aradaki haset sebebiyle, kıskançlık sebebiyle. Biraz daha uzağa gittiğimiz zaman da anlattık cuma vaazımızda, şeytan aleyhinlanenin şeytan olmasının en büyük sebebi Adem Aleyhisselam'ı kıskanması. Yani Allah'ı kabul edeceklerdi. Verilen kitabı kabul etmek suretiyle Mevla'nın varlığını, birliğini kabul edeceklerdi. Ancak gelin görün ki bu kadar deliller, bu kadar beyinat kendilerine geldikten sonra sırf aralarındaki kıskançlık sebebiyle ne yaptılar? İhtilafa düştüler. Ancak fehedallahüllezine amenü bizim için de geçerli kıymetli müminler. Şimdi biz de ihtilafa düşüyoruz. Yani bazen ihtilaflar rahmettir. Mezheplerin rahmet olduğu gibi biz de ihtilafa düşüyoruz. Ümmetin Muhammed'in en büyük özelliği düşmüş oldukları ihtilafta Kur'an-ı Kerim'i kendilerine hakem yapması.
Ya biz böyle diyoruz ama yani sen kendi zaviyenden, kendi çerçevenden haklı olduğunu iddia ediyorsun. İşte miras olarak bazen söylüyoruz. Ya sen kendi zaviyenden haklı olduğunu iddia ediyorsun. Babamızdan kalan mirasın belli bir kısmının senin olduğunu iddia ediyorsun ama acaba bizi doğru yola iletmek için indirilen Kur'an-ı Kerim bu hususta ne diyor? Bakın Kur'an'ın diğer bir ismi de Hakim'dir kıymetli müminler. Hikmet sahibidir Kur'an-ı Kerim. Her söylediğini bir maslahata, kulların maslahatına bina ederek söyler. Bunun üzerine söyler. Cenab-ı Mevla Hazretleri kendisi hakimdir, kelamı da hakimdir. O zaman fehedallâhu'llezîne âmenû, Allah iman edenleri hidayete erdirdi. Limahtelefu fihi minel hakkı biizni, kendi izniyle içinde bulunmuş oldukları ihtilaftaki bir takım meseleler hususunda hüküm verir. Şimdi nasıl olur da bir mümin, tamam umumiyetle Peygamber Efendimiz zamanındaki müminlerden bahsediyor Cenab-ı Mevla Hazretleri. İhtilaflarda idiler. İşte Ensar, daha sonra muhacir, Ensar kendi arasında, muhacir kendi arasında, muhacirlerle Ensar bir araya geldikleri vakitte birbirlerinin aralarında birçok konuda ihtilafa düşmüşler. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a konuyu götürmüşler. Peygamber Efendimiz de Kur'an'dan yola çıkarak, kendi hayatından, siretinden, suretinden yola çıkarak hüküm vermiş. İşte Allah müminleri kendi üzerinde durmuş oldukları bir takım ihtilafa bu Kur'an vesilesiyle kendi izniyle gerçeğe delalet etmiş. Vallahu yehdi men yeşâ'u ila sıratın müstakim. İşte Allah dilediğini doğru yola ne yapar? Hidayet eder. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ayeti kerime ve mâ kâne, insanlar gerçek manada iman edebileceklerini mi zannediyorlar? Ne zamanda aralarında ihtilafa düşmüş oldukları bir meselede seni dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'e hakem yapana kadar.
Müminin Allah rızasına dayanarak yaşamaya çalışan müminin en temel gayesi yeryüzünde Allah'ın kendisini hüküm olarak tayin etmek. Peki Cenab-ı Mevla Hazretleri onun istediğinin nefsinin zıttına hüküm verirse o zaman ne olacak? Ayet-i kerimenin devamında buyuruyor ki seni hakem tutacaklar ve sen dolayısıyla Kur'an-ı Kerim onlara bir hüküm verdiğiniz zamanda gönüllerinde en ufak bir sıkıntı olmayacak. Şimdi miras hususunda ne diyoruz? 5 kardeş, bir de anne baba vefat etmiş. Herkese eşit paylaştıralım. Kur'an-ı Hakim ne diyor? Eğer annenin çocukları var ise anneye 8'de 1 pay düşüyor. Diğer çocuklar da kızlı erkekli olarak bunları aralarında 2'de 1'li pay ederler. Erkeğe 2 pay, hanımlara kızlara birer pay düşer kıymetli. Sen hüküm vereceksin. Gönüllerinde en ufak bir sıkıntı olmayacak. Böyle olursa o zaman gerçek manada mümin olmuş olurlar buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Şimdi cenneti istiyoruz. Allah Celle Celaluhu fazl-ı keremiyle girmemizi bizlere ihsan eylesin inşallah. Amin. Öyle buyuruyor Cenab-ı Mevla Hazretleri. Em hasiptüm, yoksa siz zannediyor musunuz? En tedhulul cennete, cennete girebileceğinizi mi zannediyorsunuz? Diğer ayet-i kerime. Şimdi bize doğduğumuz vakitte kulağımıza ezanı okumak suretiyle tabiri caizse bizim cennet adamı olmasımız için büyüklerimiz çaba sarf etmiş. Hocanın önüne götürmek suretiyle hocalarımızın dizinin dibinde hocam yeri geldiği zaman eti senin kemiği benim, aman dinini iyi öğrensin, ahlakını iyi öğrensin, aman hocam Allah'ı kitabını bilsin, vatana millete faydalı bir evlat olsun diye büyüklerimizin, babalarımızın, atalarımızın bütün gayreti bunun üzerine olmuş kıymetli müminler. Babalarımız işte yani doğru yere yanlış odun girmez diyerek tabiri caiz ise bizim kursaklarımızdan haram lokma sokmamaya gayret göstermiştir. Asi evlat olmayalım diye. Yani yeter ki Allah'ın rızasını kazanıp cennete girelim diye. Allah'ımıza soruyor şimdi. Em hasiptüm, yoksa siz zannediyor musunuz? En tedhulul cennete, cennete girebileceğinizi mi zannediyorsunuz?
Bakınız büyük bir soru. Cennet mi istiyorsunuz? Bir insan dünyada ne için yaşar kıymetli müminler? Allah'ın rızasını kazanamadıktan sonra, cenneti alaya giremedikten sonra, geçen gün söylemiş idik, bir saniye sonrasını garanti olmayan dünya hayatını ahiret hayatına değiştirdikten sonra, ebedi ahiret yurduna değiştirdikten sonra bu insanın yaşamasının, daha doğrusu yaşamaya çalışmış olduğu dinin ne önemi var, ne anlamı var? Onun için Cenab-ı Mevla Hazretleri bizlere soruyor, buyuruyor ki: Em hasibtum en tedhulul cennete, yoksa siz cennete girebileceğinizi mi zannediyorsunuz? Ne zamana kadar? Hani konuşuyoruz. Çanakkale'de ecdadımız şöyle mücadele verdi. Uhud'da sahabe-i kiram böyle mücadele verdi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Uhud'da dişleri döküldü. Sahabe-i kiram canlarına, kanları pahasına bu dini muhafaza ettiler. Adem Aleyhisselam'dan bu dini muhafaza etmek için, Allah'ın kendilerine vermiş oldukları kitapları muhafaza etmek için peygamberler başta olmak üzere çok bedeller ödendi. Allah'ımıza buyuruyor ki: وَلَمَّا يَأْتِكُمْ مَثَلُ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكُمْ, sizden öncekilerin başına gelenler sizin başınıza da gelmezden evvel onların tutulmuş oldukları imtihana tutulup da onların kazandığı gibi kazanmadıkça aynı cenneti istiyoruz kıymetli. Zekeriya peygamber, Allah'ım şefaatlerine nail eylesin. Yahya peygamber oğlu testerelerle sırf Allah dedikleri için canlarına kastedilmiş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine öyle. Sahabe-i kiram yine öyle. Allah'ımız Celle Celaluhu de buyuruyor ki bakın önünüzde ibret vesikaları var. Siz de aynı cenneti istiyorsunuz. Onlar da aynı cenneti. Hatta biz cennetin en üst bölümlerini istiyoruz. En üst kısımlarını istiyoruz. O zaman onların tabi olduğu imtihana tutulmadıkça gerçek manada cennete girebileceğinizi mi zannediyorsunuz buyuruyor Cenab-ı Hak. Allah Celle Celaluhu imtihanlarımızı kolay eylesin. Verdiği imtihanlar vesilesiyle cennete girmeyi cümlemize muvaffak eylesin. İhtilafa düşmüş olduğumuz konularda Kur'an'ı hakem tayin edip Kur'an'ın vermiş olduğu hükümlerde en ufak bir serzenişte bulunmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Lillahi Teala Fatiha.